Merhaba hanımlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle un helvası yapacağız. Malzemelerimiz iki su bardağından iki parmak az un, yüz yirmi beş gram margarin. Ben içerisine ceviz de koyacağım. Elzem değil, olmasa da olur. bir su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı da su şerbeti için hanımlar. Öncelikle şerbetimizi yapacağız. Dilerseniz yapımına geçelim. Toz şekerimi ve iki buçuk su bardağı suyumu tencereye alıp şerbetini hazırlayacağım. Şerbetimiz kaynadı. Öncelikle şerbetimizi soğumaya alacağız. Daha sonra helvamızı yapacağız hanımlar. Unumuzu öncelikle kavuruyoruz. Pembeleşinceye kadar kavuracağız. Daha sonra tereyağımızı ilave edeceğiz. Orta ateşte yapıyorum ben. Daha lezzetli ve daha hızlı pişecek. Hanımlar, unumuz renk aldı. Kavruldu yeterince. Şimdi margarini ve ceviz içlerini alacağım sırasıyla. Bu kıvam çok iyi. Lezzeti de çok iyi olacak. Şimdi ekliyorum malzemelerimi. Küp küp doğramış olduğum margarinlerimi alıyorum. Erimesini bekleyeceğim. İçerisine şerbetimi alıyorum. Ve ceviz içlerini alıyorum. Birazını üzeri için ayıracağım. Tekrar karıştırıyorum. Helvamız hazır. Şimdi soğumaya bırakıp servise alacağım. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.